Oh. Oh.
Aman! Ay gene mi karşımda sen?
Ay sus, bağırma. Adam uyuyor, görmüyor musun?
Aa, Sadık'ın hala hasta olduğu güne geri gelmişiz.
Ah.
Sakın onu sihirle falan iyileştirmeye kalkma. Betüş sıkı sıkı tembih etti. O dedi kendi kendine yani bağışıklık sisteminin güçlenmesi lazım, öyle iyileşmesi lazım dedi, anladın mı?
Sen fazla konuşma, bilmiş ukala.
Ne o Duduş? Sen benim yeniden senin hayatına girmeme memnun olmadın mı? Ha? Ah o periliçeden Allah razı olsun. Akıllı ve merhametli bir kadınmış. Yoksa senin beni yok etmene hiç yani. Bitmiştim ben.
Hay bu gidişle senin sonun çok hazin olacak Pakize. Ya onların elinden ya benim elimden.
Nasıl korktum biliyor musun? Ay fıtı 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 fıtı. Çok bilmiş.
Çocuklarım, bankalar borç, borçlar, bankalardan borçlar nasıl ödemem lazım. Senetler, iş yeri batıyor.
Bak 39.
Ay ne yapıyorsun öyle?
Okuyabilir mi acaba?
Ben senin o öyle termometre falan hiç sihirle yapıyorsun.
Onların durumu ne olacak?
Hiçbirine inanmıyorum.
Ay çok biliyorsan kendin yap.
Yok ki sihirlerim. Ver yapayım. Hadi.
Ha, sen zor alırsın o sihirleri. Ben en iyisi bir çorba yapayım damat.
Sen nereye gidiyorsun? Ben çorba yaparım. Ben öğrendim çok.
Gel bakayım buraya.
Ya
Aa, ben gideceğim.
Ha.
Aa.
ben çorba yapmasını öğrendim bir kere. Benim çorbamı daha çok seviyor.
Aa. Hayır, benim çorbamı seviyor.
Aa, sinir etme beni.
Aa.
Bırak şunu şimdi.
Ha.
Ya bir dakika. Peki tamam bir dakika. Tamam. O zaman bir söz ver.
Ne sözü?
Sihir yapmak yok.
İyi tamam. Tamam veriyorum.
Peri sözü.
Peri sözü. Peri sözü.
Hadi o zaman.
Evet veriyorum. E sen niye vermiyorsun?
Salak. Ben sihir yapabiliyor muyum?
Aa, doğru ya. Ama öyle salak malak deme, çarparım ha.
Ama çarp bakayım hadi. Bir dakika ya, bir dakika. Öyle bu kadar önüme falan geçmeyeceksin ama.
Aa, bir dakika ya.
Bak ben bir dakika. Domatesler benim. Bir çorba yaptım ki mis gibi oldu, mis gibi.
Ay sen ömrü hayatında çorba yapmış mısındır acaba?
Öğrendim. Betüş'ün yemek kitaplarından öğrendim. Hem sonra nenem der ki hep, sen bir şey yapmaya karar ver ama sevgini koy, içtenliğini koy, o şey çok güzel olur der.
Ha sen Sadık'ı seviyorsun yani.
Ben iki damadını da seviyorum. Sen kendi derdine yan.
Şimdi sen gene bir şey yaparsın, bir sihir mihir. Anladın mı? Ne olur o zaman? Benimkini beğenmez, seninkini beğenir.
Hayır canım, sihir mihir yok. Ayrıca damadımın bugüne kadar benim yaptığım yemekleri beğenmemişliği yok.
Sen bugüne kadar sihirsiz yemek yaptın mı?
Hayır, yapmadım. Ama yine de beğenmemişliği yok. <laughs>
Bu ne demek şimdi?
Hadi canım söyle bakalım, iddiaya var mısın?
Varım. Bu halimle varım.
İyi. Ben kazanırsam bu evden de hayatımızdan da defolup gideceksin.
Ya ben kazanırsam?
Ay <laughs> güzel hayal. Kaşığımın kenarı.
Hey, kızdırma beni.
Söyle bakalım ne isteyeceksin?
Ben kazanırsam sen bu eve gelip gitmeyeceksin.
<laughs> Ay ben. Betüş'ün annesi. Torunlarımın anneannesi. Sadık'ın kayınvalidesi. <laughs> Ay ben. <laughs>
Ne o? Düne kadar şapşal diyordun damadına. Niye şimdi kıymete mi bindi ha? Borsada değeri mi yükseldi? Ne oldu şekerim?
Oldu. İyi tamam, kabul ediyorum. Kendime güveniyorum ben. Ama senin kazanma ihtimali, şansın falan yok, onu söyleyeyim. <laughs>
Görürüz bakalım var mı yok mu? İşte çorbalar hazır. Şimdi bunları Sadık'a içireceğiz de ben sana hiç güvenmiyorum ki. Sen gene bir sihir numarası yaparsın. Bu yüzden ya Periliçe'yi ya Perinine'yi buraya tanık olarak getireceğiz.
Ay Pakize sen çocuk musun?
Ben sana güvenmiyorum. Yani Sadık senin çorbanı beğensin diye ona içirirken mutlaka bir sihir yaparsın. Anladın mı? Bu yüzden ille de tanık istiyorum.
İyi o zaman birini çağırayım. Ama Periliçe ya da Perinine'yi falan bu evin içinde istemiyorum.
Neden?
E sen istiyorsun diye. Toprak gelsin.
Toprak okulda Dudu.
Hay canım 2 dakikalığına kendini kopyalayıp gelir. Oh.
Ne? İşte ben bunu Periliçe'ye ispiyonlayacağım şimdi.
Hele bir ispiyonla. İspiyoncu seni. Sen çocukken de böyleydin. O bücürük boyunla herkesi ispiyonluyordun.
Esas bücürük sensin be, şu haline bak. Hala bücürük kalmış sen.
Benim 10 metrem de yerin altında. Sen ne diyorsun? Konuş konuş. Hadi bakalım.
Aa, canım benim.
Çocuk bunlar, çocuk.
Yok benim çorbam iç. Yok benim çorbam daha güzel, benimkini iç. Biz bunlara hakemlik yapmak için mi gideceğiz? Ay, kusura bakma Perin'im ama ben bunun için periliçe olmadım.
Haklısın Periliçe kızım. Şimdi oraya gideceğiz ve bak ben bu kazık kadar iki çocuğu nerelere götüreceğim.
Nereye götüreceksin?
Söylemem. Gittiğimiz yerde göreceksin. Hatta diyeceğiz onlar orada olacaklar.
Kimler?
Hadi o da benim bu kadar eziyetten sonra sana sürprizim olsun.
Madem çocuk gibi davranıyorlar, çocuklar dünyasında kıymeti olan hayaller dünyasına gitsinler. Sustum. Sırrımın ipucu bu kadar. Hadi yürü, biz işe gidiyoruz.
Burada neler oluyor böyle?
Şükürler olsun doğru güne geldik.
Fakat kaç asırlık koskoca iki kadın hala büyüyemediler.
Böyle bir mucize mi bekliyordunuz Peri nineciğim?
Ya vicdan var, izan var. Geri döndüler, hala birbirlerinden hesap soruyorlar. Bir öbürüne bak Periliçe bana kıyamadı, geri döndük diyor. Annen diğerine ondan bir şey yapmazsa ben seni yok edeceğim diyor.
Hiçbiri de akıl etmiyor ki gidip kalkıp soralım. Ne oldu, neden böyleyiz diye.
Akıl değil, cesaret edemiyorlar. Çünkü bunlar birbirlerine karşı son derece cesur, bize karşı korkaklar.
Sonuna kadar haklısın.
Haklısınız da yani bu durumu nasıl düzelteceğiz biz? Ha, ikisi de benim evimde yani olan bana oluyor, aileme, çocuklarıma oluyor.
Şimdi hep beraber bir yere gidiyoruz. Belki oradan düzelmiş olarak dönecekler. Çünkü orada gerçekten korkacaklar.
Ya nereye gidiyoruz?
Nine ser veriyor, sır vermiyor.
Vermem. Betüş kızım, fani olan çocukların Sadık ve Yavuz burada kalıyorlar. Onlara açık vermemek için Eda, Toprak, sen ve annenin kopyalarını burada bırakıyoruz ve hep birlikte gidiyoruz.
Tamam gidiyoruz da nereye gidiyoruz?
Bizim çok eğleneceğimiz kesin. Ama bu ikisi çıldıracak. <laughs> Sadık'ı dondurdum. Artık görünür olabiliriz. İkinizi de birbiriyle iyi geçinen kopyalar yaptım. Biz dönünceye kadar birbirinizle çok iyi geçineceksiniz.
Tamam Perinine.
Tamam Peri nine.
Çabuk elinizdeki tepsileri kopyalarınıza verin.
Aa, hakemlik yapmaya gelmediniz mi pardon?
Aa, kopyalara ne lüzum vardı? Biz çorbaları Sadık'a içirecektik. Siz de zihnini okuyacaktınız işte hangimizinkini beğendi diye.
O iş dönüşte. Şimdi bizi zamanda bir oraya bir buraya götürmenizin cezasını çektirmeye gidiyoruz.
Nereye?
Nereye?
Bana hiç bakmayın. Ben bile bilmiyorum.
Aa, bana da bakmayın. Ben de bilmiyorum.
Biz kopyayız.
Biz kopyayız.
Şimdi biz buradan gidince Sadık çözülecek. Eda okuldan gelecek, ona iyi bak. Tamam mı? Dudu'nun kopyası. Sen de canım eve bir an evvel git. Evdeki insanlara lütfen çok dikkatli bak. Tamam mı?
Nine biz nereye gidiyoruz? Niye gidiyoruz?
Ha, çocuksunuz siz. Bizi eğlendireceğiniz, bazı dersler alacağınız bir yere gidiyoruz. Ama gittiğiniz yerde ikiniz de sihirsizsiniz. Sakın bunu unutmayın.
Ne? Benim de mi sihirlerim yok? Aynı çocukluğumuzdaki gibi senin yüzünden ben de yanıyorum. Oh, oh, oh. Bücürük, bücürük, sen de yan, bücürük.
Gidiyoruz.
Damat.
Sadıkçığım.
Hı?
Hadi bak çorba geldi.
Ne?
Sana çorba yaptık.
Hadi sana çorba yaptık.
Ay, öyle mi? <laughs> Ne kadar güzel.
Evet.
Ben de rüyamda çorba görüyordum.
Bakalım. Ay.
Aa, bak sıcacık çorba.
<laughs> Ay hangimizinkini beğenecek bakalım.
İkimizinki de çok güzeldi.
Evet. <laughs> Al bak bakalım. Aç bakayım ağzını. Ay ay. <laughs> Ay, ay şöyle toparlayayım.
Ay.
Canım.
Bir şey yok, bir şey yok. Şimdi ben sana bakalım bu da benim yaptığım çorbadan vereceğim.
Nasıl?
Güzel mi?
Çok güzel, çok güzel.
Al bak biraz daha.
Ay orada.
Ay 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 al. Pakize, Dudu. Neredeyiz biz?
<laughs> Çocukluğunuza, büyüdüğünüz şatoya hoş geldiniz hanımlar.
Bakalım bahçemizde misafir olarak kimler var?
Anne, bu gerçekten sen misin?
Evet.
Vay vay vay.
Nine neden bu kadar geriye gittik?
Bu bahçede birazdan popomuza asa yiyecekmişiz gibi geldi şimdi. Eski günlerdeki gibi.
Hiç de bile. Yalan söyleme. Asam asla poponuza değmedi. Hiçbirinizi incitmedim. Sadece yaramazlık yaptığınız zaman rüzgarla şöyle birazcık savruldunuz. O kadar.
Demek ki annemle Pakize Hala'nın büyüdüğü bahçe burası.
Evet, burası.
Ay Pakize Hala'nın saçı küçükken de böyleymiş.
Hiç de bile, lüle lüle.
Bana çocukluk fotoğraflarını göstermiştin de bu kadar şirin, bu kadar güzel olduğunu hiç hayal edememiştim. Hani karım olmasan, birinin çocuğu olsan, insan olsam seni kucaklayıp yanaklarını ısırasım gelirdi.
Ay bu ne bu? Kocamın önünde salıncakta sallanan çocukluğumu görmediği kalmıştı. Ne yaptın da bizi bugünlere getirdin? Ayol ne gülüyorsunuz? Nene sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Baksana yanına, torununa. <laughs>
Anneanne neredeyse bizim kadarsın.
Ha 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 çok komik.
İnanmıyorum, topraktan bile kısayım. Peki senden niye kısayım?
Ben ne bileyim, git Peri'nin sor.
Perinine. Saçmalama, ben niye kısayım?
Evrenin kuralı. Bazıları farklı büyür. <laughs>
Bana abla diyebilirsin Pakize hala.
Salıncaktan sihirle indim. Demek ki sihirli güçlerim var. Hemen şimdi zamanı istediğim yere alıp gidiyorum. İçeride eskiden zaman kürem vardı.
Seni duyuyoruz. O küreyi dolabıma kilitledim. Çocukluğundaki gibi. Kesinlikle alamazsın. Sihirlerim var zannetme. O sihirlerin de sadece şatonun bahçesinde ve şatoda dolaşmak, oynamak içindir canım. <laughs> Ha, bu sözüm senin için de geçerli, senin için de geçerli. <laughs>
Benim bir suçum günahım yok. Alt tarafı zamanla birazcık oynadım. Pakize ile mutfakta didiştim. O burada çocukluğunda kalsın, ben geri gideceğim.
Yok efendim, ikiniz de burada kalıyorsunuz. Ta ki düzelinceye kadar.
Of, hep senin yüzünden.
Yani ne kadar bir süre?
Onlara bağlı Betüş kızım. Belki çocukları büyütürken ben de hata yaptım. Bir gözden geçirmem lazım. Tohumlar çocukken atılır. Dallanır, budaklanır, ağaç olursun. Hadi bakalım doğru şatoya. Ben de eski şatomu çok özlemiştim. Aranızda gelmek istemeyeniniz varsa geldiğiniz güne geri yollarım. Ama kopyalarınız orada. Kocanız, babanız, herkesler emniyette. Bu ikisi burada kalacak. Ama sizden gitmek isteyen varsa gidebilir.
Anne ne olur kalalım, ne olur. Burası çok güzel. Hem anneannemle Pakize halayla da oynarım. Galiba aynı yaştayız.
Tamam canım, kalalım. Hem burası çok güzel hem de ben de annemin nasıl büyüdüğüne şahit olmak istiyorum.
Hele ben, hele ben. Bayıla bayıla kalıyorum. Karımın çocukluğunu göreceğim. Kimselere nasip olmaz. Hem ben ondan köpek bile olsa ayrılamam.
Bu gücüme gider. Dön Taci.
Dönmem. Sen beni köpek yaptın, gücüme gide gide senelerce bu halime baktın. Ben de senin 4-5 yaşındaki haline bakacağım. Anladın mı karıcığım?
Ben de kalıyorum.
Ben de kalacağım.
O zaman haydi bakalım şatoma.
Oh. Bir de bundan. Heh. Ay çok güzel, çok güzel. Oh. Ay vallahi yani. Ay, çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ay çok güzel olmuş.
Ay zahmet oldu sana.
Ay yok canım Duducuğum, işte tamam oldu.
Vallahi harika olmuş yani. Sizler varsınız ya sizler. Çok iyisiniz ikiniz de. Bir birinizin çorbasından içtim, bir ötekinizin çorbasından içtim. Yani eğer bunları içmeseydim, sizler olmasaydınız vallahi ben böyle biraz kendime geldim. Kendime gelemezdim, daha kötü olurdum.
Afiyet olsun Sadıkçım. Sen iyi ol da bize en büyük teşekkür o.
Tabii. İkimizin çorbasını da beğendin değil mi Sadıkçım? Ne mutlu bize değil mi Duducuğum?
Evet canım, canım benim. Ay sen burada uyurken biz içeride bunun esprisini bile yaptık. Hangimizinkini beğenecek? Ay acaba seninkini mi beğenecek yoksa benimkini mi beğenecek diye. <laughs> Canım benim. Ay şuna güzelliğe bak.
<laughs> Vallahi sizin elinizden zehir olsa içerim. Hiç çekinmeden içerim. O kadar iyisiniz ki. Biri zaten böyle yarı anne gibi benim kayınvalidem. Diğeri de annem gibi bu evde böyle dolaşıp hizmet eden bir insan. Yani inanın, yani sizler olmasaydınız ben bu gripten zatürreye dönerdi hastalığım. Sonra da Allah korusun Yani tüberküloz olurdum. Ondan sonra da sanatoryumlarda böyle.
Ay sakın. Allah korusun Sadıkçım, ay sakın. Aa, Eda geldi. Açayım ben kapıyı.
Ay yok, sen otur güzelim. Sen otur canım benim.
Ah canımın içi.
Ben bakarım. Zaten bütün gün çok yoruldum Pakizeciğim.
Ama sen de yoruldun hayatım.
Ay ne olacak, olur böyle şey. Ben bakayım, otur otur sen.
Peki.
Ah canlarım ya, ah canlarım ya. Ay nazar değmesin. Bu muhabbetiniz bozulmasın. Ne kadar güzel barış içinde yaşıyorsunuz. Ben şaşırdım, ne oldu böyle birdenbire.
Ama biz artık kardeş olmaya karar verdik.
Ha çok iyi, çok iyi.
Torunum gelmiş.
Merhaba babacığım.
Merhaba bir tanem, hoş geldin, hoş geldin.
Oturuyorsun. İyileştin mi yoksa?
Tabii tabii birazcık iyileştim. Bu iki güzel hanım bana çorbalar pişirdiler, bana baktılar, böyle oturur duruma getirdiler. Eğer onlar olmasaydı ben böyle hala yatar durumda olacaktım kızım.
Sağ ol anneanneciğim. Sağ ol Pakize halacığım. Siz olmasanız babam zor kalkardı.
Ay ben senin o sağ ol diyen dillerini yerim. Babasına aşık bu, aşık.
Ama kız çocukları öyledir hep. Çocukken en büyük kahramanları babalarıdır.
Ya ya. Peki büyüyünce en büyük kahramanları kimdir Pakize halacığım?
Aa, o zaman sevgilileri olur, kocaları olur. Kahramanları onlar olur tabii.
Hayır, bu konuda size katılmıyorum. Kahramanları hala babaları olur. Eda'cığım farkında mısın? Bak anneannenle Pakize hala böyle barış ilan ettiler aralarında.
Evet, görüyorum. Annem gelsin esasa çok sevinecek.
Evet evet ya, bence çok güzel oldu ya. Ne kadar güzel huzur bulduk yani. Ne demişler? Huzur olan yerde sağlık olur işte. Heh.
Sadıkçım ben şimdi sana böyle güzel bir karışık meyve suyu sıkayım, ne dersin? Ha canım?
Ben de şu bulaşıkları yıkayayım bari.
Ben de bir elimi yüzümü yıkayayım.
Of. Of. İki tane çorba içtim. Bir de karışık meyve suyu dedi bana. Nasıl içeceğim? Yok yok, içeyim içeyim ya. Ya huzur olsun da ne olursa içerim vallahi yani. Çorbalarla meyve sularını karıştırsalar hepsini içerim. Yeter ki huzur olsun. Huzur gibi bir şey yok vallahi.
O pilavlar bitecek.
Ben bu filmi daha önce de görmüştüm.
Ben de dün gibi hatırlıyorum.
Neyi? Peri ninem, yoksa yemediklerinde tabağınızdakiler arkanızdan ağlarlar mı diyordunuz ha?
Ben hiçbir zaman büyüttüğüm çocuklara öyle yalanlar söylemedim. Bir pirinç tanesi üzerinden vicdan sömürmedim.
Benim annem de hiç öyle yapmadı.
Canım benim, demek ki ben de Perine'ye çekmişim ha.
Aferin benim güzel kızıma.
Peki Perinem, yemediklerinde ne diyordunuz?
Onlara bir sor bakalım. Ne diyordum? Hatırlamıyor musunuz? Yoksa söylemek işinize mi gelmiyor ha?
Ben unutmadım.
Ben de unutmadım.
Aa, çatlatmayın hadi söyleyin, çok meraklandık.
Anneannem kesin biz periyiz, niye yemek yiyoruz ki demiştir.
Pakize Hala da biz acıkmayız diye. Değil mi Perininem?
<laughs> Evet, orası öyle. <laughs> Her yemek sofrasında isyan edip öyle diyorlardı da ben ne diyordum?
Öf.
Söylesinler hadi.
Utandı, söyleyemiyor.
Şöyle diyordu. Yarın bir gün hayat karşınıza bir fani çıkarır. Peri de olsanız duygularınız var. Sevdalanırsınız. Faninin biriyle izdivaç yaparsınız.
İzdivaç ne?
Evlilik kızım.
İşte öyle bir şey yaparsanız sofra kurmanız, eşiniz, çoluğunuz, çocuğunuz, torununuzla sofrada oturmanız gerekir. Bunun da adabını öğrenin diyordu.
Hay ağzını öpeyim ninem, sanki geleceği görür gibi neler söylemişsin.
Dur daha bitmedi. Başka bir şey daha tembihliyordum. Neydi? O da sen söyle Pakizeciğim.
Perisiniz diye burnunuzu Kaf Dağı'na dikmeyin. Size verilen bu sihir gücü iyilikler içindir. Kıymetini bilin. Bugün bu tabaktaki pilavı nimet saymayan, yarın o pilavdaki pirinç tanesi kadar olan hiçbir şeye de saygı duymaz. İnsanlar arasında şu pirinç tanesine bile muhtaç olanlar var.
Peri ninem, onları büyüdüklerinde yaşayacakları her şeye, hayata o kadar güzel hazırlamışsın ki. O güzel ellerinden öperim seni.
Öp öp de emeklerim nereye gitti? Pakize bütün söylediklerimi ezbere biliyor. Ama bir pirinç tanesi kadar kime kıymet verdi?
Oh canıma değsin.
Ah, yine kaçtı.
Pakize hala kaçtı.
Hiçbir yere kaçamaz canım.
Utanıp kendisini yine odaya kapatmıştır. Biz çocukken de öyle yapardı.
Sen de odasına gidip onu daha da beter aşağılardın. Yine öyle mi yapacaksın canım?
Gülmeyin, bir gün elbet büyüyeceğim.
Of! Soğuk soğuk soğuk. Bu Ocak ayının soğuğu bitmedi ya. Kızım ne haber, iyi misin?
İyiyim baba.
Yalnız mısın?
Değilim, Taci var.
<laughs> Ben onu sormadım kızım. Anneannen nerede? Hah.
Ben geldim.
Hoş geldin anneciğim.
Hoş bulduk.
Neredeydin? Sorması ayıp.
Nerede olurum ben? Betüşlerde.
Ha doğru ya, tabii tabii ben öğlen Sadık'ı aradım. Yalnız sizi öve öve bitiremedi. O kadar iyi bakmışsınız ki.
Neyse ki şimdi daha iyi.
İyi iyi. Yani bir yattı, o da tam yattı ya.
Bugün yarın işe gider diye düşünüyorum. Aç mısınız?
Vallahi ben kurt gibi açım. Ama siz de dışarıdan geldiniz, yorgunsunuzdur. Diyorum ki isterseniz dışarıdan yemek söyleyebilirim veya en hızlısından şöyle bir menemen veya omlet de yapabilirim. Ne dersiniz?
Aa, ben onu düşünmeden dışarı çıkar mıyım? Dolapta çorbamız var, pilavımız var, tavuğumuz var. Toprak, o pirinç tanelerinin hepsi bitecek.
Tamam anneanne, hepsi bitecek.
İyi, o zaman ben bir üstümü başımı <clears throat> değiştireyim, elimi yüzümü yıkayayım.
Hadi o zaman.
Hadi kızım sen de.